Volkan.
Efendim Kadir abi?
Volkan, halk şiiri deyince ne geliyor aklına?
Türküler geliyor Kadir abi.
Doğru, türküler halk şiirinin bir parçasıdır ama biraz daha açıklama yapalım mı halk şiiri hakkında?
Halk şiiri nedir Kadir abi?
Halk şiiri, halkın içinden çıkmış, adı bilinen ya da bilinmeyen şairlerin hece ölçüsüyle meydana getirdikleri manzum eserlere halk şiiri adı verilir.
Aşık şiirlerini kastediyorsunuz.
Evet, hem aşık ya da saz şairi adı verilen hem de söyleneni bilinmeyen anonim şiirler halk şiirini meydana getirir. Bak bu kitapta halk şiirlerinin özellikleriyle ilgili neler söylenmiş.
Halk şiirinin nazım birimi dörtlük, ölçüsü ise hece ölçüsüdür. Halk şairlerinin parmak hesabı olarak adlandırdıkları hece ölçüsü, dizelerdeki hece sayısının birbirine eşit olmasıdır. Halk şiirinde genellikle yedili, sekizli veya 11'li hece ölçüsü kullanılmış. Uyak olarak da çoğunlukla yarım uyak kullanılır. Ancak zaman zaman tam, zengin, tunç ve cinaslı uyağa da halk şiirlerinde rastlanır. Türk halk şiiri geleneği çok eskilere dayanır.
Halk şiirlerini anlamak kolay gibi.
Doğru, halk şiirlerinde kullanılan dil yalın olduğu için anlaması kolaydır. Şuradan bir dörtlük okuyayım sana. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temreni. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. <laughs> Evet, bu halk ozanlarımızdan Dadaloğlu'na ait bir koçaklama.
Çok etkileyici Kadir abi.
Koçaklama nedir biliyorsun değil mi?
Duymuş gibiyim ama tam hatırlayamadım.
Şimdi halk şiirleri işledikleri konulara göre isimler alıyorlar. Konusu kahramanlık ya da savaş olan şiirlere koçaklama deniyor. Halk şiirinin diğer türlerini de şöyle sıralayabiliriz.
Konusu doğa ve insan güzelliği olan şiirlere güzelleme adı verilir.
Nasıl vasfedeyim güzelim seni? Rumeli, Bosna'yı değer gözlerin. Dünyaya gelmemiş eşin akranın, İzmir'i, Konya'yı değer gözlerin.
Eleştiriyi konu alan halk şiirlerine taşlama adı verilir.
Bir vakte erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil. Herkes yarasına derman arıyor, deva belli değil, dert belli değil.
Ölen kişinin ardından söylenen şiirlere ağıt denir.
Suya gider al yazması başında. İsmi kadın, kendi 15 yaşında. Dünyayı terk etti pek genç yaşında. Dayanmalı, Hakk'ın emri böyledir.
Kadir abi, bana biraz izin verir misiniz? Dışarıda bir işim var. Hemen dönerim.
Sonra devam ederiz.
Oo, üstadım yine dalmışsınız kitaplara.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum da. Sen liseyi bitireli çok olmamış mıydı?
Derse hazırlanıyorum. <laughs>
Hayırdır? Ne dersiymiş bu?
Bizim Volkan. Ona yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ya, aferin ona. Tanırım da çocuğu. Çok akıllı bir oğlandır. Hem bu konuda seni de tebrik etmek lazım.
Biliyorsun lisedeyken hep edebiyat öğretmeni olmak istemiştim. Gerçi babam ısrar etti, mühendis de oldum ama... Gerçi onu da çok fazla yapamadım. Neyse, neyse.
Üstadım, hani geçmişe yolculuk yoktu?
Merhabalar. Bakın kimleri getirdim
Merhabalar.
Aa, merhabalar, buyurun buyurun.
size.
Nasılsınız Kadir abicim?
Teşekkür ederim, buyurun.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Kadir abi, sizi abim Metin'le tanıştırayım. Metin abim çok güzel saz çalıp türkü söyler.
Aa ne güzel, buyurun buyurun oturun, buyurun.
Oo, senin bu çocuklar hem çalışkan hem de yetenekli anlaşılan.
Oh.
<laughs> Öyleyse hadi bir şey çalın da dinleyelim.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Halimden bilmiyor, ben o yâri neyleyim.
Gesi bağlarında üç top gülüm var. Ey Allah'tan korkma, sana bana ölüm var. Ölüm varsa şu dünyada zulüm var. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Halimden bilmiyor, ben o yâri neyleyim.
Ha, çok güzel, çok.
Teşekkürler Metin. Çok sevdiğim bir türkü bu. Ama kime aittir hiç bilmem.
Sanırım anonim bir türkü.
Anonim ne demek Kadir abi?
Anonim ilk söyleyeni belli olmayan, ağızdan ağza sözlü olarak aktarılan ve bu arada ilk söyleyeni unutulduğu için halkın ortak malı olarak kabul edilen edebi ürünlere anonim adı verilir. Volkan, gerçi sen bununla ilgili bir araştırma yapıyordun ama bugün biraz durgunsun galiba. <laughs>
Evet Kadir abi, bu konuyla ilgili bazı araştırmalar yaptım ben de.
Söyle bakalım.
Kadir abi, anonim eserler zamanla ve yayıldıkları bölgelere göre değişikliklere uğruyorlar.
Hı hı.
Ayrıca ağızdan ağıza yayılırken bir kısmı unutulup bir kısmı olduğu gibi korunuyor.
Hı hı.
Bir kısmı ise herkesin kendinden bir şeyler katmasıyla değişikliğe uğruyor.
Hı hı. Evet. Anonim halk şiirleri halkımızın acılarını, sevinçlerini, özlemlerini yüzyılların ötesinden çağımıza taşıyan ortak kültür ürünlerimizdir.
Her konuda bilgisi vardır benim arkadaşımın.
Araştırıyoruz. Sen geldiğinde ben de tam da bu konuya bakıyordum.
Devam et o zaman, biz de dinleyelim.
Türküyle başladık, onun özellikleriyle devam edelim. Biliyorsunuz türkü ezgili bir şekilde söylenen şiirlere denir. Yani türkünün en önemli özelliği ezgisidir.
Ha.
Türküler çoğunlukla üçer ya da dörder dizeli bentler ve her bendin sonunda tekrarlanan bağlama ya da kavuştak denilen nakarat dizelerinden oluşur. Ölçüleri 7, 8 veya 11'li hece ölçüsüdür.
Türküler ezgilerine, konularına ve bentlerindeki dize sayılarına göre adlandırılır.
Türküler ezgilerine göre bozlak, kayabaşı, Türkmani, bentlerdeki dize sayısına göre üçleme, dörtleme, beşleme, konularına göre aşk, ayrılık, çoban doğa türküleri, tören düğün türküleri, ölüm askerlik türküleri, oyun havaları gibi isimler alır.
Harikasın. Çok sevdim ben bu sohbeti.
Türküler kimi araştırmacılarca söylendikleri bölgelere göre de sınıflandırılmışlardır. Mesela Urfa havaları, Ege havaları, Rumeli havaları gibi.
Sen Rumeli türküsü söylemeyi bilir misin Metin?
Bilirim.
Of, ben çok severim. Bir Rumeli türküsü çal da dinleyelim ne olur.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda. Elinde bir besli kuzu hem kucağında. Doğru söyle göçmen kızı, annen var mıdır? Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Sen bir öksüz ben bir garip, ağlayım seni. Ağlayım da gurbet ele sarayım seni. Sen bir öksüz ben bir garip, ağlayım seni. Ağlayım da gurbet ele sarayım seni. Telgrafın tellerinden haber var mıdır? Ne haber var ne de mektup, kalmışım öksüz. Doğru söyle göçmen kızı, annen var mıdır? Ne annem var ne de babam, kalmışım öksüz. Sen bir öksüz ben bir garip, ağlayım seni. Ağlayım da gurbet ele sarayım seni.
Sen bir öksüz ben bir garip, alayım seni. Alayım da gurbet ele sarayım seni.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Ne kadar hoş.
Bu türkü ağıt türkülere bir örnek. Öyküsünü bilen var mı aranızda?
Yok.
Hayır yok.
O zaman ben anlatayım. Savaşta tüm ailesini kaybetmiş, tek başına yaşam mücadelesi veren bir genç kızın hikayesi bu. Kimsesiz kalmanın acısıyla büyük bir boşluğa düşen genç kız, savaşın yüreğinde açtığı yaraları sarabilmek, içindeki sıkıntıyı atabilmek için Tuna Nehri kıyısına oturur, gözyaşları Tuna'nın sularına karışırmış. Günler böyle devam ederken kızın Tuna kıyısında ağladığını gören bir çoban genç kıza aşık olmuş. Onun bu üzgün haline bir ağıt yakmış. Sonra da bu türkü çıkmış ortaya.
Gerçekten çok hüzünlüymüş Kadir abi.
<laughs> Hüzünlendiyseniz o zaman konuyu değiştirelim ve biraz da anonim halk edebiyatının bir başka ürünü olan maniden söz edelim.
Aa evet, mani söylemek çok eğlencelidir. Hem de çok eski bir gelenektir.
Maniler anonim halk şiirinin en çok kullanılan nazım şeklidir. Halkımızın ortak duygularını dile getiren kısa ve özlü ürünlerdir bunlar. Özelliklerine değinecek olursak da genellikle 7 heceli 4 dizeden oluşur. Temel konusu aşktır. Ancak ayrı konularda söylenmiş farklı türde maniler de vardır.
Davulcu manileri, niyet manileri gibi değil mi?
Evet, davulcu manileri, niyet manileri mani çeşitlerindendir. Buna ek olarak iş manileri, mektup manilerini de mani türleri arasında sayabiliriz.
Kadir abi, bizim oralarda düğünlerde, asker uğurlamalarında, sohbetlerde mani söyleme geleneği hala devam ediyor.
Evet. Birçok yöremizde mani söyleme geleneği hala devam etmekte. İsterseniz şimdi de size Volkan'ın bir süredir içinde bulunduğu ruh durumuna uygun bir mani söyleyivereyim ha. Bakın aklıma gelen şu. Aklın karma karışık, ol düşmanla barışık. Falın pek aydın çıktı, yollarında var ışık. <laughs>
Teşekkür ederim Kadir abi. Bu da fal manisiydi galiba.
Aferin Volkan. Doğru. Fal manisi bu.
Kadir abi biraz daha mani okur musunuz? Çok beğendim.
Hem mani okuyalım hem de mani çeşitlerini tanıyalım.
Dereler dolmasaydı, çiçekler solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.
Manide ilk iki dize uyağı doldurmak veya asıl düşünceye giriş yapmak için söylenir. Çoğu zaman anlam yönünden son iki dizeye bağlı değildir. Anlatılmak istenen duygu veya düşünce yani maninin teması son iki dizede yer alır. Dört dizesinde de hece sayısı eşit olan manilere düz mani denir. İlk dizesi 7 heceden az olan manilere kesik mani denir. Kesik manilerde genellikle cinas vardır. Bu nedenle cinaslı mani diye de adlandırılır. Cinas, yazılışları aynı, anlamları farklı sözcüklerin oluşturduğu uyak şeklidir. Kesik manilerin birinci dizesi 7 ya da 8 heceye tamamlanarak söylenirse ayaklı mani ya da doldurmalı kesik mani adını alır.
Türküleri de manileri de çok severim Kadir abi.
Manilerde akıcı ve sade bir dil kullanılmıştır. Ahenk, uyak ve rediflerle sağlanmıştır. Bu da manilere kolayca anlaşılma, akılda kalabilme özelliği kazandırır.
Sizinle olmak çok güzeldi ama ben izninizle kalkayım.
Oh, hayır, dur dur, otur ya. Bir türkü daha dinleyelim de öyle kalkarsın.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen onu unut, ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Seni seven aşık çeker ezvahım. Getir el basayım kelam Allah'ım. Ne sen beni unut ne de ben seni. Getir bel.